Herkese hayırlı günler, hayırlı kandiller. Bugün kandil simidi yapacağız. Madem bugün kandil, biz de bir kandil simidi yapalım. Bunun için gerekli malzeme, öncelikle burada 1 kilo unumuz var. Bir paket kabartma tozumuz var. Bir yumurtanın sarısı var. Bir çay bardağı kadar yoğurdumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. 2 yemek kaşığı sirkemiz var. Herhangi bir sirke olabilir. Öyle belirli bir sirke değil. Belirli bir ürünün sirkesi değil. Bir çimdik tuzumuz var. Bir paket tereyağımız var. Yumurtanın akı. Buna simitlerimizi bulayacağız. Bir çay bardağı, küçük bir çay bardağı yine şekerimiz var burada. Ve yeteri kadar susam. Susamı bol tutacaksınız çünkü çok susam gerektiren bir ürün. Şimdi yapılışına geçelim. Evet, şimdi tüm malzemelerimizi, tabii önce sıvı malzemelerimizi, yoğurt, sıvı yağ, şeker, un haricinde tüm malzemelerimizi, yumurta sarısı, tuz, evet, burada tereyağımızı dilim dilim ettik. Tereyağını tamamını, sirkemizi ekleyip bunu güzelce yoğuracağız. Bu arada elimi yıkadım, dezenfekte ettim, temizdir. Evet, malzemelerimizi karıştırdık. Unumuzu önce yarısından bir tık fazlasını ekliyoruz. Çünkü cinsine göre değişir ve kontrollü ekleyeceğiz. Kabartma tozumuzun tamamını ekliyoruz. Ve yine karıştırmaya devam ediyoruz. Gerektiği kadar unu ilave edeceğiz. Sonra daha sert veya daha yumuşak bir hamur olmasın. Evet, benim hamurum kaldıracak galiba bütün unu.
Açtın mı?
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Böyle bu şekilde bir hamur elde ettik. Şimdi bunun yarısını koparıyoruz ki biz bununla çalışırken diğer yarısı kurumasın. Hatta biraz daha şöyle alayım. Evet, kestiğimiz hamurumuzdan böyle küçük parçalara ayırdık ve ceviz büyüklüğünde, böyle düzenli olması gerekmiyor. Ceviz büyüklüğünde bezeler yapacağız. Bir tık büyük bu. Şöyle hepsi eşit olsun. Yaklaşık 40-50 adet böyle ceviz büyüklüğünde parçalar koparacağız. Evet, beze yaptığımız hamurları elimizle böyle bastırıyoruz. Daha sonra yerde kalem kalınlığında açtıktan sonra şu şekilde getirip uçlarını birleştiriyoruz ve böyle kenara alıyoruz. Yine tekrar aynı şekilde böyle bu şekilde getirip uçlarını bastırıyoruz. Ve bu kabaracağı için sonra düzgün bir şekil alıyor fırında. Bu şekilde yapıp bitiriyoruz bütün bezelerimizi. Evet, simitlerimizi yaptık. Böyle hepsini halka halka. Şimdi yumurta akını çatalla çırptık. Biraz dağıttık sadece. Bir yüzünü çatala batırıp susamın içine koyuyoruz. Sadece bir yüzünü batırıyoruz susama. Sonra bir ters yüz edip tepsiye alıyoruz. Yine aynı şekilde sadece bir yüzünü susama batırıp böyle bir ters yüz edip tepsiye alıyoruz. Fırınımızı 200 derece önceden ısıttık. 200 derece önceden ısıttığımız fırında yarım saat, fırından fırına tabii değişmek koşuluyla bu pişirme süreleri yarım saat pişireceğiz. Tabii şöyle bir tık aralık bırakmakta fayda var. En nihayetinde kabartma tozu koyduk içerisine. Kandil simitlerimiz böyle bu şekilde hazır fırına gitmeye.
Evet, kandil simitlerimiz pişti. Muhteşem bir görüntüsü var. Şöyle. Hemen dağılıyor zaten. Kıyır kıyır kandil simidimiz. Yapacaklara afiyet olsun. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Dua eder, dua bekleriz.